Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Lafı fazla uzatmıyoruz. Altılının ilk anda direkt 7 numaralı Soydere'ye gidiyorum arkadaşlar. Cevhere saldırı, cevhere saldırması benim için yeterlidir. Altılının ilk anda 7 numaralı Soydere'yi kralı kralı geçemez diyorum. Altılının ikinci anda 3 numaralı Diamond Sandy çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Kuyruğunu dahi yakalayamayacaklarını bekliyorum. Resmi geçitte kazanmasını bekliyorum. Kralı kralı geçemez diyorum. Ben de biliyorum ilk iki at yazmayı. Altılının üçüncü 3 numaralı Goşa ve 5 numaralı Hayalet Şehir arasında geçecek zevkli mücadele birinciyi belirler diyorum. Altının dördüncü yanında 1 numaralı Espinoza, 2 numaralı Gold Design. Aman aman dikkat edin, 5 numaralı Zolomon ve 6 numaralı Yennefer yazıp altının dördüncü yanı sıralayacağız. Altının beşinci yanında 9 numaralı Meginaz'a aman aman dikkat diyorum. Altının beşinci yanında 9 numaralı Meginaz ilk işaret edeceğim zat olacak. Rakip doğrultusunda 3 numaralı Kolrof'la 7 numaralı Peksemya ve 10 numaralı Space Walk yazıp altılının 5. yanı sıralayacağız. Altılının son ayağında acı geleceğini düşündüm. 5 numaralı Igazı Fox. Aman aman dikkat dediğim 10 numaralı Onyekuru arkadaşlar. Bakın aynı 5. ayakta 9 numaralı Meginaz gibi 10 numaralı Onyekuru'dan acı acı sprint bekliyorum. Tabii ki yarışın favorisi çıktığı gibi bitirecek kapasiteye sahip olan 6 numaralı Javigner yazıp Adana altılısını noktayı koyacağız. Kuponum 9 lira 60 kuruş. İster ekleyin ister çıkartın. Ama bugün Adana altılısını içeri atalım arkadaşlar. Nalkapon TV'den herkese bol şans.